Ki ki
Buyur anacığım.
Olarak sana oyumuzu veriyoruz abi.
berxwe ki adalet bike, ki tişt erzan bike, feqîr xore ya.
Ucuzluk kim verir? Adaleti ucuzluk verse oylarım sana.
Tamam.
Müslüman günah ne, nikare xwe xwe kin, şerpeze ne.
Ucuz olsun diyor başkanım.
Tişt baha biye, em nikarin. Em kî cwara kela ser textîn bi heynekî lim nedidin.
Diyor çok.
Ya kim başına gelse bizi unutuyor diyor.
Ha, tamaşa me nake.
Her şey çok pahalı olmuş diyor.
Mesela parda çil ray date.
kırk tane oy verdi diyor sana.
O Türk ray date.
kırk tane oy.
Yemin
Ben de sana söz veriyorum. Ben sizi hiç unutmayacağım.
yemin ederim Türk ray date.
Hiçbir insanımı unutmayacağım.
Em jî günah ne, feqîrin. Cê serê me tune em razî em nikare xanî bistînin.
Tamam. Ama ama dua,
Fakiriz diyor.
Ha.
dua etmeye devam edin.
İnşallah tu qazanç çekî, ey mayneke tu bikî, lehema ardım
Tamam. Yanınızdayız.
İnşallah kazanırsınız diyor.
jî bike.
Tamam kuzum benim. Aslan kuzum benim.
O diyor, o ben değil.
Olsun, sen de onun seviliyorsun işte.
Başkanım.
Evet.
İnşallah başkanım tu qazanç çekî, tu beramberî dî inşallah qazanç bikî.
İnşallah kazanırsınız diyor başkanım.
Beraber kazanacağız.
Dîsa raya xwe demete, dîsa tu hakî lehema ardıma feqîra jî bike.
Teşekkür ederim.
Biz sen gene destekleyeceğiz diyor
Ha,
Teşekkür.
zaten.
destek bide feqîra.
Bera beraber kazanacağız. Bu, me bu memleket bizim.
İnşallah, inşallah.
Tabii başkasının değil.
Hep beraber.
on bin kişilik bir grubum var da fotoğraf çektirmemi istiyorlar.
Aynen.
Çekebilir miyim?
Çek.
Çekebilir miyim?
Valla me par çil ray doy. Çil Qur'an. Ha?
Kolay gelsin. Gününüz iyi geçsin.
Gel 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 İmam Baba. Merhaba başkanım.
E, tüm mahallelere bir kreş sözünüz vardı.
Ne ne? Hoş geldiniz.
Kreş, kreş.
Biz şu an Bağcılar'da dört tane kreş yapıyoruz.
Her mahalleye bir kreş. Ne zaman?
Yapıyoruz şu an.
Ne?
Açılan da var.
Dört tane değil, her mahalle, otuz, yirmi iki, yirmi iki mahalle.
E, yüz elli mahallede yapıyoruz.
yüz elli mahallede, bu İstanbul'da yüz elli mahalle var.
Evet, yüz elli mahallede.
Zaten şu ana kadar yaptığınız otuz yedi, otuz yedi mahalle var şu anda yaptığınız İstanbul'un genelinde.
Yok, yüz elli bizim vaadimiz var. Tamam. Tamam.
İki buçuk yılda. Gerisi ne zaman yapılacak, bitecek?
Tamam. Peki. Daha önce sıfırdı, şimdi yavaş yavaş yapıyoruz.
Daha önce sıfır değildi, vardı.
Sıfırdı, hiç yoktu.
Ve bekliyoruz başkanım.
Dayıcım hiç yoktu.
Bir de bugün metroya bindim. on tane metro yaptık açtık diye yazmışsınız.
Heh.
Orada on hangi, nereye temel attığınızı sormak istiyorum.
on tane metro yapıyoruz dedik. İkisini açtık. Tabii. Mahmut Bey Esenyurt'a biz temel attık.
Ne zaman? Vardı, devam ediyordu.
Daha biz geç, hayır hayır sıfırdan başladık.
Burada devam ediyordu, bitmek üzereydi.
Sıfırdan başladı bak.
Hiç başlamadınız başkanım.
Kirazlı halka sen anlaşıldı parti üyesisin ama dayıcım olsun.
Ben ben AK Partiliyim, reisçiyim ben.
Hadi görüşürüz. Hayır tamam biliyorum.
Sonuna kadar reisçiyim.
Tamam. Senin yolun açık olsun, öpüyorum seni. Hayırlı günler. Ya olsun canım, bir şey demedik.
Başkanım teyzemiz var burada.
Sen, senin fikrine kimse bir şey demez ki zaten.
Yok yok, hiç kimse bir şey diyemez.
E, demez ki ya.
Hele seni vurursun deme şansı hiç sıfır.
Ya diyemez değil. Demez demez zaten.
yirmi beş senedir yaptı. O bildiğin metroyu
Nasılsın anacığım?
Oğlum ben seni çok arzuluyorum yavrum.
Sağ ol anacığım. Sağ ol anacığım. Sağ ol, sağ ol.
Ez işte pinci ray demek. Evladımız var.
Anacığım diline sağlık, diline.
Bak bak bak. Hadi baylar razı olsun.
Diline sağlık. Geliyorum abla, geliyorum. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler.
Burası, buradaki Peki hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Şeref duyduk.
Hoş gelmişsiniz başkanım.
Hayırlı işler, başarılar.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Yanınızdayız. Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz. Merhaba başkanım.
Evet. Dayıcım nasılsın? İyi misin? Rahatsız olma, rahatsız olma. Sağ ol. Sağ ol dayıcım, sağ ol. Var olasın. Sağ ol. Allah korusun seni. Allah korusun seni. Teşekkür ederim dayıcım. Üzülme, üzülme, üzülme. Yanındayız, üzülme, öpüyoruz seni. Sağlığına dikkat et. Sağ ol anacığım, sağ ol, sağ ol kardeşim, sağ ol. Amcacığım öpüyorum seni. Gel, gel. <laughs> Ver, ver bu tarafa, ver bu tarafa. Ver, ver bu tarafa. Sen de ver.
Tamam.
Tamam. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Teşekkür ederim, sağ ol. Teşekkürler.
Başkanım resmimizi.
Tamam.
Aç abla kameranı aç.
Ver.
Kameranı aç.
Bir dakika.
Tamam efendim, çek.
Selamladık
Başkanım bir resim çekebilir miyim?
Ha sen çekiyorsun ha.
Gel amca gel. Başkanım teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol. Hayırlı işler, bereketin bol olsun. Sağ ol. Gel, gel canım, gel.
İmza atın ya.
He?
İmza atsın şurama ya.
Ama koluna nasıl atayım?
İmza atar abi ya. Abi, abi atarsınız be. Abi şuraya. Abi. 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 Abi büyük abi büyük at abi.
Büyük atamam, acıtır oranı.
Ay bana da abi.
<laughs> Tamam.
Bu hayalim abi.
Tamam. Tamam, daha atmayacağım. Anne, annen kızar sana.
Abi
Ama
Tamam.
hayırlı işler, iyi pazarlar. Sağ ol, teşekkürler. Sağ ol dayıcığım. Hayırlı işler olsun, iyi pazarlar. İyi pazarlar, sağ ol, teşekkürler. İyi pazarlar. Kolay gelsin bir tanem, sağ ol.
Hoş geldiniz başkanım.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin, hayırlı işler. İyi pazarlar, bereketli olsun gününüz. İyi pazarlar. Hayırlı işler, sağ ol kardeşim benim. Kolay gelsin, iyi pazarlar. Merhaba canım benim, iyi pazarlar. İyi alışveriş. Tabii ki, tabii ki. Gel.
Yardımcı olalım efendim.
Evet. Merhaba efendim, nasılsınız? Hayırlı işlerin olsun. Allah utandırmasın.
Efendim buradayız. Tamamdır.
Sağ ol kardeşim. Evet.
Nerede? Barış nerede? Barış.
Başkanım.
Gel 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 gel. Ay. Ne satıyorsun? He? Nerede limon? Hadi getir bizi oraya. Nerede bu adam limon? Çok uzakta.
Sağlıklıyım. Teşekkür ederiz. Ama kartlarımızın devamını istiyorum. <laughs>
Yani
Başkanım kendileri destekçimizdir her zaman.
Daima başkanım, H D P olarak daima destek edin. Nasıl?
çok güzelmiş. On numara.
Müsaade. Müsaade abi.
Tamam.
Şimdi, şimdi bir fotoğraf alalım, bize müsaade edin.
Tamam gel gel. Gel. Bak sizin makine. Evet evet sizin makine. Bakalım karşıya. Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Başkanım.
Onur.
Aha geçti vallahi.
Ulan.
Yani bir esnaf olarak, bir baba olarak, yani bir vatandaş olarak hani halkın içerisinden.
Nasılsınız?
Yani bu nereye kadar gidecek, ne olacak durumumuz? Yani benim kardeşim iki ay sonra düğünü var. üç lira, üç buçuk lira, dört liradan aşağıya kira bulamıyoruz. Ya ve e, şöyle söyleyeyim. Kapısında arabası olan adam araba kullanamıyor. otuz lira, yani bu elli lira olacak mı? Mazot ya da e, benzin. Ekmek beş lira oldu.
Çok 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 çok
E, asgari ücret dört lira. Asgari ücret yükseldi dedi, dedi, dediler, hani böyle bir şey söylendi. Herkes mutlu oldu, sevindi, huzur buldu ama bu sevinç iki ay üç ay sürdü.
sağ olun. Öyle.
Ekmek beş lira oldu, beş lira.
Ee, Türkiye tarihinde milletçe hiç bu kadar bir anda fakirleşmemiştik.
Evet efendim, evet çok yani.
Çok fakirleştik. Bu işin bu işin yegane sorumlusu e, bu ülkenin ekonomisini yönetemeyecek insanlara te- teslim eden hükümettir. Bak biz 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 hani biz biz şu anda bunu çözmek için bu ülkede değişimi değişimi yapmamız lazım.
A, evet aynen öyle, biz bunun farkındayız. İnşallah başkanım, inşallah.
Sağ ol. Nasılsınız? İyi misiniz?
Başkanım.
Ne güzel eleman yetiştiriyorsun. Vallahi helal olsun. Meslek sahibi olmak güzel. Nasılsın? Ben keseyim diyeceğim ama perişan ederim seni. Ben perişan ederim seni. Hadi bakalım. Sağlıklar. Saatler olsun kardeşim. Çok teşekkürler. Selam.